Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinizi anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-sosyalist, anti-nazist ve en önemlisi de Türkiye üzerine ait olmak üzere anti-firavunist bilinçle selamlıyorum. Bizleri burada toplayan Allah'a hamdolsun. Bugün burada cihana hükmetmiş ecdadın torunların hüviyeti asliyesine dönmesi ve aslına rücu etmesinde en büyük engel teşkil eden beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun, kanunun insan haklarına, hukuka ve fikir hürriyetine engel olduğunu bildirmeye ve aynı zamanda biz hakikatperverlerin bu hukuksuz gayri insani kanuna karşı sessiz kalmadığımızı göstermeye geldik. Her türlü tenkidi ve yorumu putlaştırılmış bir şahsiyet üzerinden engelleyen bu kanun, tarihçilerimizin dahi tarihimizi şeffaf biçimde anlatmasına engel oluyor. Buna en büyük örnek yakın tarihe ilişkin eserlerin ve hatıraların kanun çerçevesinde yasaklanması ya da kısmi sansüre maruz kalmasıdır. Hakaret değil, hakikat istiyoruz. Kahraman zannedilen hainler ile hain zannedilen kahramanların aşikar olmasını istiyoruz. Dünya üzerinde, dünya üzerinde tarihte bile örneği ender rastlanacak bu kanun heykeller dahil olmak üzere Mustafa Kemal'le alakalı her şeyi konuşmayı men ediyor ve eleştirmeye yasaklıyor. Hakaret değil, hakikat istiyoruz. Hakkında araştırma, araştırma yapılması bile şeffaf bir biçimde serbest bırakılmayan Mustafa Kemal'e eğer kahraman ise beşeri bir kanun korumasına muhtaç bırakılması asıl hakaret değil mi sizce arkadaşlar? Bizim kahraman ilan ettiklerimiz için ne diktiğimiz bir heykel ne de fikre ve tarihe rejim ile dağıttığımız bir kanun var. İşte Alparslan, işte Fatih, işte Abdülhamid ve işte, işte torunları biz. Tarihi karanlığa göm, gömmeden ecdadımızı müdafaa edilmemiz, müdafaa edip, edip, edebilmemiz onların kahramanlıklarının hakikatini gösterir. Ayasofya açıldı. İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Millet ne istediyse oldu. Ne elde etmek için mücadele ettiyse kazandı. Şimdi millet olarak, bu vatanın evlatları olarak hukuksal yollardan mücadeleyi sürdürecek beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunun kaldırılmasını yetkililerden istiyoruz. Hak ve hakikat için sedamızı ve davamızı ileri taşımak için mücadelemizi merdane yolun, merdane yolumuzun kavgasını Nizam-ı İslam-ı İslamiye yolunda müdafaa edeceğiz.
Küfrün buzu eridiğinde, mangal yürekler aşikar olduğunda, Bedrin aslanları İbrahim gibi ortaya çıktığında yumruklarımız her daim havada haykıracağız. Ahbes'e ve işbirlikçilerine lanet olsun.
Ahbes'e ve işbirlikçilerine lanet olsun.